Bekliyoruz. Tabii bugün Hatay'da, Reyhanlı'da olacaktık ve orada bir açıklama yapacaktım ben. Ve sembolik olarak bir mayın döşemesi gerçekleştirecektik. Ottawa Sözleşmesi'nden Zafer Partisi olarak çekilmeyi savunuyoruz çünkü biz.
Peki o mayını gördüm ben, fotoğrafını gördüm.
Ancak
Gerçek bir mayın mı o?
<laughs> öyle şey olur mu ya? Öyle şey olur mu?
<laughs> Ya böyle bir şey ben ilk kez görüyorum. Mayın açılışı yapmak gibi bir şey zannettim ya.
Yani ya bu tabii. <laughs> Ama bak Süleyman Soylu öyle zannetmiş sanıyorum. Ve her neyse Türkiye'nin güvenliğinin nasıl olduğunu hep birlikte böylece bir daha anlamış olduk.
Peki bu mayından dolayı mı almıyorlar siz?
Ve şu anda
Neden? Gerekçe ne sizin girmemeniz için?
hayır hayır. 4 Temmuz'a kadar Türkiye'deki Hatay'daki bütün etkinlikleri durdurduk dediler. Tamam. Valinin böyle bir hakkı var. Ben de dedim ki tamam, biz de bir etkinlik yapmayacağız. Gireceğiz. Arkadaşlarımızla yemeklerimizi yiyeceğiz ve çıkacağız. Hayır dediler, Hatay'a giremezsiniz. Bakın şimdi burada anayasal suç başlıyor.
Peki anlamadım yani siz vatandaş olarak giremiyor musunuz?
Anayasal suç başlıyor.
Yani vatandaş olarak hiçbir şey. Ayrı ayrı girseniz giremez misiniz?
Hayır hayır, sokmuyor. Hayır, yürüyerek de yürüyerek.